Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ben 5 Haziran'da köye gidiyorum. Bu yüzden sizlerle beraber köy çantası hazırlayacağız. O zaman başlayalım. Çantam bu arkadaşlar. Bu aslında benim okul çantam. Ama yani bugünden sonra okula gitmeyeceğim için bunu kullanmayacağım ve bu yüzden bunu köy çantası yapacağım. Bu çantaya da kıyafetlerimi koyacağım. O zaman kıyafetleri koymakla başlayalım. Evet arkadaşlar, yaz olduğu için şöyle kısa bir kapri koyacağım. Aslında bu şimdi şort gibi gelebilir çünkü ben önceki yaz giyiyordum bunu. Hem de kapri niyetine. Arkadaşlar ben çok kıyafet götürmek istemiyorum. Neden bilmiyorum ama çok götürmeyeceğim. Şöyle papatyalı bir şey var. Benim papatyalı şapkam var. Onu da koyacağım. Bu yüzden bunu götüreceğim. Çok yakışıyor bana. <laughs> Yanları bu arada kesik böyle. Yani çok sık üst değiştirmeye gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle bir crop var. Bunu da koyuyorum. Bunu çok severek giyiyordum önceki yaz. Bunu koyuyorum. Yine şöyle böyle pembe bir tişörtüm var. Evet, koyacağım kıyafetler bu kadardı. Şimdi iç çamaşırları geçeceğim. Onu göstermem hiç hoş olmayacağını düşündüğüm için buraları göstermeyeceğim. Evet, koyup geldim arkadaşlar. İç çamaşır koymam bitti. Ama şöyle bir karar aldım. <laughs> Koyduğum kıyafetler az geldi. Bu yüzden birkaç daha parça seçim. Onları da gösterip koyacağım. Böyle sarı bir şort. Bunu koyuyorum. Böyle rengini çıkartamadığım bir şort arkadaşlar. Benim için şort olan bu şey. Böyle dantelli. Ön göz hazır arkadaşlar. Ön göz kapattım. Şimdi sıra geldi bu göze. Ne koyacağım? Bu. Ama bir dakika, video bitmedi. Bir tane daha çantam var. Evet. İkinci çanta Hello Kitty'li ve bunu kendim boyadım. Kendim çizdim arkadaşlar. Buna random şeyler koyacağım. Ne koyduğum belirsiz, artık elime ne geçerse onu koyacağım. Şöyle bir not defteri koyuyorum. Hani belki yolculukta sıkılırsam vesaire lazım olur diye düşünüyorum. Bu benim okuduğum kitap ve yarıda kalan kitap. Bunu okurum diye buraya koyuyorum. Biz arkadaşlar kuzenimle orada salyangoz beslemeyi hedefledik. Bu yüzden bir kap götüreceğim. Böyle bir kap arkadaşlar. Bildiğimiz kap. Bunu koyuyorum.
Şöyle iki tane bileklik yapma seti. Bunları niye aldım? Çünkü orada zaman geçmezse diye bu şeyleri aldım. İşte bileklik yapma setini. Orada beraber bileklik yapalım diye. Böyle sticker şey istediğimiz yere sticker yapıştırabiliriz diye. Bence çok tatlı stickerlar var. Hemen göstereyim size. Böyle. Çok beğeniyorum bu stickerları. Çok minnoşlar ve çok tatlı olduklarını düşünüyorum. Hemen yerleştiriyorum. Bir kalemlik var arkadaşlar. Şimdi bunun içindekileri göstereceğim size. Böyle sarı bir kalem. Turuncusu yapıştırıcı. Hani belki sıkılırsak mesela kağıttan bir şeyler yapabiliriz diye. Lazım olur her türlü. <laughs> Pembe bir kalem. Yazı yazmak için bir kalem. Bunun yarısı da var. Şöyle takayım. Bir dakika. Heh, evet böyle. Bu sığmaz, sığmıyor diye böyle bölüp koyuyorum. Onun pembesi var ama bunun sapı kayboldu. Yine aynı. Açılıp kapanıyor bu da. Bir de ışığı var. Böyle. Bunun da vardı ama bu bozuldu. Yanmıyor. Yedek silgiler. 3 tane silgi. Pembe, mor. Bak şöyle pembe, mor çiçekli ve onun sarısı. Koydum. Makas götürüyorum. Neden? Bu içinden çıktı. Bunu sorgulayabilirsiniz. Ben bunu kullanmak istemiştim. Bunun içinden bu yüzden ama bunun içinde yoksa. Ve makas işte dediğim gibi ne olur ne olmaz. Kalemlik sonuçta. Hepsini geri dolduracağım şimdi. Dolduruyorum. Bunu da koyuyorum. Evet ve olmazsa olmamızın en önemli parçamız bu. Niye? Soracak olursanız. Mesela her yapılabilecek her şeyi yaptık. Ve orada canımız çok sıkıldı ve daha kalacak çok günümüz var diyelim. Ve elimizde bir sürü çakıl taşı var. Bunları ne yapsak diye değerlenirken aklımıza bir anda boyamak geliyor. İstediğimiz türde, istediğimiz şekilde boyayabiliyoruz. Bu yüzden. Veya <clears throat> taş olmaz herhangi bir şey de olur. Kağıt gibi. Veya anımızı bırakmak için ağaç gibi. Çok lazım olduğunu <laughs> düşündüğüm şey tırnak makası. Böyle çok tatlı bir tırnak makası değil mi? Bakın burada üzümü var, mor renkli bu arada. Ama bildiğimiz tırnak makası. <laughs> Sırf tatlılığı için aldım ben bunu. Böyle çok tatlı. Bunun paketi de bu. Bunun içine koyacağım. Öyle atayım çantaya. <clears throat> Daha doğru olur. Evet. Bunu da atıyorum. Daha bitmedi. <laughs> Bir tane güneş kremim var. Neden? Çünkü orada belki fındığa çıkarız ama çıkmayabiliriz. Ama yine de güneş kremi. Niye? Çünkü güneş var yani. Abi güneş hani. Bu güneş her yerde yakar. 5 dakika dursan da yakar. Her dakika yakar. Bu yüzden koyuyorum. Önemli bir şey. Alet. Ne desem artık. Önemli bir krem. Evet, daha doğru. Ve son parçamız. Lollipop tutucum. Arkadaşlar <laughs> kendi lollipop tutucum var. Bu benim lollipop tutucum. Nasıl lollipop tutucusu derseniz. Mesela artık o lollipopu yalamaktan yoruldum diyelim. Hemen bunu alıyorum. Açıyorum. Lollipopu şu deliğe geçiriyorum. Kafası burada kalıyor. Bunu kapatıyorum. Ve böyle anahtarlık olabiliyor. Bakın takmalık yer var. Bu yüzden çok yararlı olduğunu <laughs> düşündüğüm için çantama asıyorum. Dali'nin nemiz var. Olmazsa olmaz. Aşığım buna. Bunu da koyuyorum. Bir adet tokayı da <laughs> asacağım.
Çok güzel bir çantam oldu. Bu kadardı. Görüşürüz. Bir sonraki videoda. Bir sonraki video ne olur size spoiler vermeyeceğim. Ama belki size seçtirebilirim ya da seçtirmem de bilmiyorum. Ama spoiler vermeyeceğim. Bu yüzden bay bay.